Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün lafı uzatmayacağım. Bugün krom yapma geldi. Hadi yapalım. Uygulamasız bu arada. Valla. Nasıl yapıyorsunuz? Öncelikle bir renk seçiyorsunuz arabanıza. Buradan Specular diye bir şey geliyor. Dur. Arabanın rengi tam kırmızı olmadı. Dur ya. Specular'ı şimdilik şey yapalım. Heh, tamam, çok güzel oldu. Yok, olmadı. Bir dakika ya. Kırmızı yapmam gerek. Abi kırmızı yapamıyorum. Ha, yaptım. Buradan Specular'ı böyle sarı yapıyoruz. Tamam mı? Sonra pembe yapıyoruz. Yani istediğiniz renkte yapıyorsunuz ama ben şöyle pembe yapacağım. Şöyle bir şey olmasını istiyorum. Pembe tam vurmadığını ya. Altın renkli bir aracım var. En sonunu da göstereceğim. Evet. Böyle yaptık, gelmedi değil mi? Oyundan çıkıp tekrar giriyoruz. Ve en son altın kromu göstereceğim videonun sonunda. Video kısa olacak. Altın kromum çok güzel. Çok güzel hem de. Altın kromu satabilirim. Ama bayağı pahalı. Bir elli milyar. Gördüğünüz gibi kromum hazır. En sondaki krom aracımı gösteriyor. Ediyor. Dur. doksan şu. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Evet. Altın kromumuz karşınızda. Arkadaşlar, videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz demeden önce son bir tane araba göstereceğim. Bunu da arkadaşım verdi. Arkadaşımın verdiği araba da şu. Heh. Bakın. Bu da çok güzel bir krom. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.